Bir perşembe akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, eve yeni girebildim. Bayramın ikinci gün. Tabii biz bayramı nerede geçiriyoruz genellikle? Öksüzler Yurdu'nda. Tabii Telegram grubuna çok teşekkür ederiz. Bugün onlarlaydık. Ee, öncelikle öncelikle Mine hocamız olsun, Cuma Nergis hocamız var. Ee, Berna Hanım var, Şeyma Hanım var, Yusuf Bey var, Öfken Hoca var. Ee, ondan sonra Gökçen Hoca var, Ömer var, Müzeyyen Hanım, Adika olsun, Erdoğan abi olsun. Bunların hepsine, hatta isimlerini karıştırdım ya da unuttum. Hepsine gönülden teşekkürlerimi biliyorum. Peki ne yaptık? İlk önce güzel bir alışveriş yaptık. Şuradan sesimizi de açalım. Evet arkadaşlar, bugün önemli bir gün. Öksüzler Yurdu'na gideceğiz. Gelin neler aldık? Tabii Telegram grubuna ayrıyeten teşekkürler. Ee, basketbol, voleybol e, ve ufak çocukların oynayacağı toplar aldık. Aşağı yukarı bir kaç adetti? Onun üzerindeydi. on iki ya da on üç adet aldık.
Onun üzerinde de.
Ondan sonra e, kız çocukların oynayacağı ipler var. E, darkımız var burada. Manipüle oyunları var. E, sonra şu tahta çekmece, tabii bunun e, modern adı nedir bilmiyorum ama e, genellikle çocukların ortaklaşa oynayacağı şeylerden çok aldık. Çitoslarımız var, meyve sularımız var. Meyve suları tamamen organik aldık. E, ama fazla kavanoz almadım. Çünkü yolda giderken birbirlerine deyip e, kırılması muhtemel. O yüzden genellikle plastik ağırlıklı aldık. E, çikolata aldık. E, ön tarafta şöyle söyleyeyim. <coughs> E, temizlik ihtiyaçlarını giderecek malzemelerimiz var. Ön koltuğun alt kısmını da doldurduk. üç koltuk boş bırakabildik. Başka ne aldık? Ha, tenislerimiz var. Ee, kız çocukların oyuncağı. O da herhalde altta ama şurada. Tabii yolun e, yakınında, daha doğrusu varacağımız yere yakında e, daha fazla çikolata aldık. E, makarnalarımız zaten vardı. Kuru gıdalarımız vardı. Onları ekstradan daha fazla malzeme aldık. Çünkü yol giderken mecburen en ufak bir frenle üzerimize gelir diye arabanın tamamını doldurmadık. Oradan da aldık, teslim ettik. E, hatta şöyle kısa bir video çektim orada. Şimdi çocuklar da olunca içerin, e, işin içerisinde hani karelerin girmesini e, yani şöyle kısaca gösterelim. Ses geliyor mu? Yani hem çocukların hem orada çalışanların duasını hep beraber aldık.
Анан кийин булардын баарын ужинда берет, столго өткөрүп салабыз, а потом аякта.
Buradan Telegram grubuna gerçekten e, bir gönül borcumuz var. Teşekkür ediyoruz hepsine. E, yani burada çocuklarla tabii e, futbol ve voleybol oynuyorduk da bu sefer bayramın ikincisi günü orada maalesef eğitim, yani daha doğrusu Kırgızistan'da Eğitim günü olduğu için e, top falan oynayamadık. Derslerine girmeleri gerekiyordu. Buradaki eğitim kurumları, daha doğrusu çocuk esirgeme yurtları da genellikle e, okulların e, alanında, iç kısmında oluyor. E, kapalı bir yatakhaneler var. Yani kısacası onlarla güzel günler geçirdik. Güzel günler de geçirmeye devam edeceğiz. Peki piyasalar şöyle bir yorumlayalım. Evet, video bu sefer uzun olacak ama e, bunu da bir kısa bir ara not olarak düştük. İnşallah diğer bayramlarda da çocukların yanında oluruz. Evet, piyasa piyasa biraz satıcılı, özellikle dolar endeksi yükselmiş gözüküyor. Altın geri çekildi. Hafif de olsa Bitcoin'de hafif bir geri çekilme var ama çok fazla, özellikle S and P, Nasdaq ve diğer küre, küresel majör endekslere nazaran biraz daha dik durduklarını görüyoruz. Altın birden niye bu kadar yükseldi? Evet, yani bugünkü mum gerçekten e, çok sert bir mum oldu. Buradan tepki yedi, tekrardan buranın üzerine attı. Evet, tehlike çanları çalıyor mu? Çalıyor. E, peki bundan sonraki rencimiz ne? E, maalesef yüz beş nokta altı bandı. E, Amerika'dan gelen veriler maalesef negatif olunca, şu kameramızı da biraz düzeltelim. E, tablo da biraz negatif oldu ama Bitcoin'den itibariyle yetmiş bin, altın iki bin üç yüz dolar üzerinde tutunuyor. Bu şu anlama geliyor. Bitcoin aşağı yukarı buralarda yatay seyrediyor. Altın da aşağı yukarı iki bin üç yüz doları şu anlık yatay seyrediyor. Buralarda biraz oyalanacağı, aşağılar şu anda bir söz konusu olmadığını görebiliyoruz. Peki şimdi diyeceksiniz ki Ulaş Hoca yine heyecansız anlatıyor. Maalesef yine yorgun geldim. Yani, e, uzun bir aşağı yukarı üç buçuk dört saatlik bir yoldu. E, şehrin içerisindeki yerlerden ziyade e, özellikle uç noktadaki yerlere gitmek istediğimiz için e, mesafe uzun oldu. O çerçevede de yorulduk. dört saat gidiş, dört saat geliş, bir de yavaş sürdük. Arkada eşyalar olmasından dolayı. O zaman ne yapalım? Hoca heyecansızsın. Şöyle bir altına bir değin, Bitcoin'e değin ama altcoin'lerde neşen yerine gelsin diyeceksiniz. Bir bakalım. Evet, şimdi altın. Altın buralarda bir yatay. Yani en geri çekilimler en fazla iki bin üç yüz olur şu anlık için ama iki bin üç yüzü kırdığında e, iki bin iki yüz bandı. Zaten buradayken dedik altın bu iki range arasında yatay seyredecek. Tepe neresi iki bin dört yüz, aşağımız neresi iki bin üç yüz. Bu iki range arasında belli bir süre yatay seyredip burada R S I'ni dindirmeye çalışacaktır. Ee, ya da dediğimiz gibi iki bin üç yüz bandını kaybederse e, alım yeri şimdilik iki bin iki yüz altmış bandı olur diye düşünüyorum. Bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Zaten dün de söyledik. R S I hem günlükte hem haftalıkta şişme alanına geldiğini söyledik. Bunu biraz yataya bağlayarak düşürmesi lazım. Geldik Bitcoin. Bitcoin şu altmış dokuz bin <laughs> altmış dokuz bin gerçekten bize bir işkence oldu. Neden? Bunun üzerinde net bir kapanış göremiyorum. Evet, bugünkü mum üzerinde bir net kapanış gözüküyor. Aynı şuradaki gibi. Umarım şuradaki gibi yine bir aşağı salmazlar.
E, günlük tabloda gidecek yerimiz var. Bu pozitif ama Bitcoin bir türlü şu yetmiş üç bin bandını kıramıyor. E, en kötü geri çekilimler, ben bunu daha öncelerde söylüyorum, E, elli altı elli yedi bantlar olur ama oraya gelmemiz için öncelikle bir altmış, e, yani daha doğrusu bir altmış dokuzu kaybetmemiz lazım tekrardan ama güçlü range'imiz de altmış üç binlerde var. Şu anlık geri çekişe, geri çekişlerin en sert durağı altmış üç olur ama orada kaybederse e, buralar çok güzel bir alım fırsatı olur. Hocam neden aşağıya konuşuyorsunuz derseniz, yukarı şu anda kırılamadığı için e, dün de söyledik. Bakın buradan yine bir red yedik. Bu red yediğimiz takdirde yine bizler altmış dokuz bin altmış sekiz bin yedi yüz bandına iğneler atacağımızı, oraya doğru bir geri çekileceğimizi söyledik. Hala Bitcoin'in yaptığı bir şey yok. O yüzden de bizler bir şey söyleyemeyiz. Bitcoin yatayda. Yaptığı olay bu. Bak. Zikzak çiziyor arkadaşım. Zikzak çiziyor. Aşağıda aşağı yukarı. Bu altmış üç bantlar, altmış bir bantlar var. Tepemizde de yetmiş üç. Bu iki renk çok yüksek mi? Evet yüksek. Ama ne aşağı ne yukarı net bir dönüş sinyalleri şimdilik yok. Ee, buraları bir gün görürseniz alım yeri olur. Buraları görürseniz de artık yetmiş üç binler kırılmış olur. Ee, güvenli yerlerden bir diğer noktamız da burası olur. Şimdi altcoin'lere geçeceğiz. Peki altcoin sinyallerinde durum nedir? Total üçe bakayım. Direkt bir de e, Bitcoin dominansiyasına bakayım. Sonra devam ederiz. Total üçte yani ben şu tabloda ben bir şey görmüyorum. Buradan yüksek meblağda para çıkışlarını görmüyorum ama birçok coin kendini direkt aşağı attı. Sert bir düzeltmeye girdi. Bunun nedeni piyasaya sürekli yeni bir e, coin çıkması arkadaşlar. Evet, piyasaya para giriyor giriyor ama bu sefer bizim pasta büyüyor. Her geçen gün Binance amca olsun, diğer borsalar olsun yeni projeleri yayınlıyorlar. E, yeni proje yayınlanınca da ne oluyor? A coin'ine yüz lira gidecekse bu sefer doksan dokuz gidiyor. Bu sefer doksan beş lira gidiyor. Demek istediğimiz bu. Ama altcoin rallisi Şubat'tan beri dediğim gibi bütün veriler masada Şubat'tan beri güzel kazandırdı. Bunun bir kısmını aldı ama hala Şubat ayı itibariyle güzel bir kar oranı var. Devam da edecek. Ne zaman devam edecek? Asıl e, altcoin rallisi şurası arkadaşlar. Bak bu range kırıldığında sekiz yüz yirmi sekiz bandı daha da sertleşecek. E hocam buralarda kırıldı deniz yüksel. Yükselmedi mi? Yükseldi. Birçok coin. En aşağı Şubat'tan bu yana hiç olmadı yüzde altmış, yüzde seksen bir üst noktası. Peki bu sinyaller neydi derseniz hatırlarsanız burada bakın bir önceki altcoin rallisi nasıl başlamıştı iki bin yirmi ve iki bin yirmide burada bir W çekiyor, kırıyor, retest ediyor. Sonra buralarda oyalama ve özellikle bakın bir önceki tepesi olan Boğanın bir önceki tepesi olan burayı kırdıktan sonra sert rally başlıyor. Buradaki tabloda aynısı dedik Şubat ayında. Bakın kırdık biz buralarda dedik. Bir test hareketi yapacak silkeleme, sonra yönüne sert bir şekilde devam edecek. Ama burada da asıl rally bir önceki tepesi olan sekiz yüz otuz iki sekiz yüz yirmi sekiz bandı. Yani buralar. Buralar kırıldıktan sonra rally sert bir şekilde devam edecek. Çok uzak bir nokta değil. Mayıs, Haziran, Temmuz ayları güzel geçebilir. Temmuz biraz sakıncalı da Haziran'ın ortasına da güzel geçer diye ümit ediyoruz. Evet, geçtik yorumlar kısmına. Şuradan yorumlardan bir bakalım. Hocam bu Aptos'a ne olur? Hiç sorma. <laughs> Ya bugün çok ilginç. Niyazi Hoca ile e, yolda gidiyorduk. İki tane arabanın e, plakası A P T'ydi. Bu bir işaret mi? İnşallah işarettir Cuma Hocam. Ee, iyi bayramlar hocam. F L M'ye bakar mısın? Bin sat hakkında. Ya bu bin sat çok bizi yordu ya. Evet. Binance Launchpad'ından çıkan coinlerden bir o yürümedi. <laughs> Yani bir o hareket etmedi. Onun da sırası gelecek e, Beren Türker hocam. Hiç merak etmeyin. Her coin'in sırası geliyor. Önemli olan o sıra geldiğinde bizden e, orada olması. Evet. Ee, iyi bayramlar, iyi bayramlar. Sizin emeğiniz, bayramınız A P ve U M A. U M A'ya bir bakalım. E, aşağı yukarı zaten bayram olduğu için e, çoğunu daha önce yayınlamıştık. Aptos'ta bir başlayalım. Videoyu fazla uzatmayayım. Ee, birkaç dikkat çektim coinlere bir bakalım. Aptos ne yaptın? Bu neyin iğnesi? altı haftada verdiğini iki haftadan aldın yani. Ama e, yine üst bir noktada. Bir daha buralara gelir mi? O, yani şu an an itibariyle kaç? on iki bandında kötü. Ya şu on iki bandı üzerinde ben göre bu on iki bantları alım yeri de e, şu on üç bandı üzerinde de bir kalıcı olamıyor. İğneler buradan gelir. Haftalık arası post çok güzel indirmiş bak. Çok güzel indirmiş. Bu diyor ki bu hafta sonu itibariyle ve önümüzdeki hafta itibariyle, aslında önümüzdeki hafta itibariyle olabilir. Bu arasayın şişkinliği nasıl indirdiyse yukarı yönlü hareketinde izleyebilirsiniz. O gün bugün piyasalar izin verirse gider. Merak etmeyin, Aptos'tan umutluyuz. üç dolarlardan almıştık. yirmi bir dolara çıkmıştı. Hatırlarsanız burada satın demiştik. Şimdi Aptos'u nereden aldığını o kadar önemli değil. Bu ada favorilerim arasında mı? Arasında. Ee, burada da düşen trendi kırdı demiştik hatırlarsanız. Yani şimdi şurayı bir test edecek herhalde yine. Şurayı bir gözüne kestiriyor ama buralar gelirse <laughs> büyük alım fırsatı olur on bir. on iki bantlarda da alım fırsatı. Ee, yani hala şuradan bir kopmuş değiliz. Ee, on üç bandın üzerine bir atar hızlıca. Ya, ara, ara sıra bak şimdi ben genellikle şöyle bir işaret attım, herkes bilir bak. Şu işareti attım, herkes bilir. Ne olduğunu bilir. Cuma Hoca bilir. Diğerleri bilir. Dip bölgesi yakın sinyalleri derim.
Dip bölgesi yakın sinyal. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşım. Evet. S'yi aldım. <laughs> Hoca S'yi niye aldın? Satmıştım bir bandından bilmem neyden. Sattık aldık. Neden aldık? Şuradaki desteğinden aşağı yukarı. Kaçtan aldım? altmış dört altmış beş bantlarından aldım arkadaşlar. Daha doğrusu altmış beşten aldım. Ee, onu söyleyeyim. Telegram grubuna da yazarım ya da birisi benim adıma yazarsa da sevinirim. Bugün gerçekten çok yorgunum ama akşam bir e, kısa canlı yayın yapacağız. Buradan herkese söyleyeyim. Evet, S'yi S'yi desteğinde arkadaşım. S'yi desteğinde. Ee, neden aldık? Ya zaten bir bandından sattık. S'yi buradan mı aldınız hocam? Hayır, sıfır nokta sıfır dokuzdan aldık. on katından fazla yaptı bu. Çok kısa bir sürede. E, tepede sattıklarımızı şimdi ufaktan alıyoruz. E, yalnız şu trendi, trend tam kırılmamış aslında. Bak trendimiz nerede biliyor musun? Şurada trendi yanlış çizmişiz. Trendimiz burada. Bak. Trendimiz burada. O yüzden alım yapmışım. Yani aşağı yukarı buralar alım yeri. Birkaç gün daha oyalayabilir. altmış bandları, elli sekiz elli dokuz bantları, elli beş bantları çok güzel alım noktası bana göre. E hocam en dibi neresi? En dibi sıyırmaya çalışma bir kez. Evet. Haftalıkta da düzeltmesini yapmış. Bu da güzel. Ee, ama şu elli dört bandını kaybederse tehlike çanları da çalıyor demektir. Ee, diyeceklerim bunlar. F L M'ye bir bakalım. Evet, F L M, şu kahveyi bir yudumlayayım. F L M, F L M yaptığı bir şey yok. F L M on beş bandında. Evet. on beş bandında. Güzel, hızlı toparlamış ya bu coin. Gerçekten hiç bana mısın dememiş. <laughs> Bana mısın dememiş. Buranın üzerinde kalıcı olursa daha da gider. R S I'de düşen trendini kırmış bak. Şurada bir trendimiz var. Bu trend kırılmış. Grafikte de kırılmış. Ee, diyor ki şuranın üzerinde kalıcı olun. Bu bana yeter diyor. on beş bandı. on beş bandı üzerinde kalıcı olsa bir ayak daha gelir. İlk ayağı yapmış. İkinci ayak zikzak ayağı ama ikinci ayağın başlayacağı yer on beş bandı sonrası olur. Burada zaten W formasyonu görürsünüz. Bak. Güzel bir W. Bu W'nin hedefi on sekiz bantları. Aşağı yukarı. Evet. Bin sats bizi sinir eden bin sats. Evet, bir tek bu yürümedi. Binance amca ne yaptın? Ya aşağı yukarı şuralardan döner dedik. Dönmedi. Dönmedi. Yatayda yatayda hiç yaptığı bir şey yok. Bir formasyon var mı? Aslında kötü bir formasyon var mı? Yok. Şu an derinliği bizi otuz beş bandına da götürüyor. Korku. <laughs> Korkarım oraya da gelirse. Ama şuralar bir dönüş sinyali olur kırk bandı. Bunun dışında elli dört bandı bir kırılması lazım.
Yani haftalıkta da günlükte de pozitif de bir türlü yukarı yönlü yeşil mum görmedik yani. Aşağı yukarı beş hafta kırmızı mum yaktı. Bak burada da beş hafta yaktı. Burada da beş hafta yaptı ama bakalım hala bir dönüş sinyali yakmış değil. Bekletiyor bizi bin sats. İnşallah şöyle güzel katlar yaptırdı. O katlarda biz de satı elimizden çıkartırız. Yok, herhangi bir şey diyemem. Grafikte de, günlükte de, haftalıkta da e, şu anda iki range arasındayız. Tepemizde elli dört bandı var. Aşağımızda kırk bantları var. Bu iki range arasında gidip gidip geliyoruz. Umarım Sats bir an evvel bizi e, güzel bir noktaya e, götürürsün diye ümit ediyorum. Evet, Vide bir bakalım. Geçen Vide incelemeyi unuttuk. Vid şurayı kaybetmiş. Yani haftalıkta o altmış sekiz bandından <laughs> kırk beş bandına da inmiş. Evet. <coughs> Vid bir türlü şurayı alamıyor. Bak. Buradan bir yeşil ışık yakıp şu yetmiş bandını alırsa gidiyorum der. Nereye gider bilemem. Ama önemli kritik noktalardan bir tanesi şu altmış dokuz bandı. altmış dokuz bandı üzerinde gün kapatsın. Gerisi kolay. Dodo. Dodo bizi dodoladı. Yani Dodo bizi dodoladı. Daha doğrusu piyasada birçok coin geri çekildiği için Dodo da doğal olarak geri çekildi. Çok fazla geri çekilmedi aldığımız noktadan. yirmi beş yirmi altı bantlarından aldık. Aşağı yukarı yüzde on. Zaten piyasanın geneli yüzde on geri çekildi. Dodo bir an evvel şu yirmi altı seksen bandını alması lazım. Yani iki bin altı yüz seksen bandını alması. Haftalıkta hiç daha şişme alanına girmemiş. Asıl yükselişleri dediğim gibi otuz beş bandı sonrası olur. Ee, bizim için kritik nokta bu olur. Hem W çeker hem güçlü range'ini almış olur. O gün bugün mü bilmem ama o gün geldiğinde zaten biz yerimizdeyiz. Biraz daha ekleme yapabilirim. Ama orası gelirse, orası kırılırsa. Evet. E, İdex, İdex aldık yine. <laughs> Neden İdex aldık? Daha önce de seksen üç bandından almıştık hatırlarsanız. Ee, seksen üçten aldık. Ee, aşağı yukarı on iki on üç bandından, on iki bandından da okuttuk. Evet. Şu iğneleri de okutmuştuk hatırlarsanız. Okuttuk, geldik. Baktık yine seksen iki seksen üç bandına gelmiş. Buradan aldık. Ee, herhangi bir şey yok. Şu anda bir desteğinden tepki yiyor. Bu pozitif. Ama e, önemli range'i birler, onlar, yüzler zaten psikolojik range'dir. Bir, burayı alması. iki, tabii ki on üç bandı kırılımı gerekir. Aynı Vit'teki gibi on üç bandını alırsa e, burada güzel bir W çeker. O gün bugün mü bilemeyiz ama o gün geldi mi bunlar da zaten yerimizi almış olacağız. Evet, X S X S'i yazamayız. U M A'ya bakacağız. X S'te son durum ne? X S pozitif ya. <laughs> Yeşilleri yakmış. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum diyor. Nereye gidiyor? Oo, güzel. Haftalık tablosu da güzel.
Rex diyor ki ben bir ayak daha yapabilirim diyor. Kalıcı olmuş. Çok güzel. altmış iki bandının üzerinde kalıcı olmuş. Şimdi şurada bir ara range'imiz var. seksen altı. Şu an itibariyle yetmiş bir bandında. Yani şuradan gelen bir range'imiz. Ee, ara range'imiz burası. yetmiş beşte bir range'imiz var. Öncelikle bir yetmiş beşin üzerine atsın. yetmiş beşin üzerinde kalıcı olursa da tekrardan bu seksen sekiz seksen dokuz bandını zorlar. Ondan sonra kademe kademe yolculuğuna devam eder diye düşünüyorum. Günlük tablosu da pozitif. R S I yatayda ama grafik çaktırmadan e, yukarıya doğru gidiyor. Evet, son coin'imiz bu olsun. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Zaten akşam da canlı yayın yaparız. Evet, U S D T, pardon, U M A. U M A düşen trendde hala kırmamış. Buralar yani şu bant kırılmadığı sürece bir sorun yok. üç nokta üç ama kırılırsa da tehlike çanları başlar bana göre. Diyeceklerim bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.